Ay Yapım'ın rekor kıracak dizisi Aile geliyor. Normalde Kasım'da çekimleri başlayacaktı. Fakat Şubat'a ertelendi. Bunun sebebi dizinin oyuncu kadrosu yüzünden oldu. Çünkü Ay Yapım bu sezon Ezel, Çukur, İçeride gibi çok zengin kadrolu bir dizi getiriyor. Birbirinden ünlü oyuncularla anlaşma yapıldı. Sadece o oyuncuların şimdiki projelerinin bitmesi bekleniyor. Dizi The Sopranos uyarlaması olacak ve mafya polisiye ile birlikte bir çiftlikte geçecek. En büyük özelliği ise başrol karakterlerinin birden fazla olması. Haliyle usta oyuncularla anlaşıldı, bazılarıyla da görüşmeler başladı. Kadro videosu da gelecek ama yine birkaç ismi gösterelim. Şu anda ekranda geçen oyuncularla sözleşme imzalandı ve görüşmeler başladı. Sadece devam eden projelerinin bitmesi bekleniyor. Şubat'ta çekimler başlıyor. Mart'ın ilk haftası da Show TV'de yayınlanacak. Dizinin Yalı Çapkını kadar reyting rekorları kırması bekleniyor. Daha önceki Ay Yapım'ın senaryolarından farklı kılan özelliği, bu sefer mahalle kavramı değil de çiftlik tarzı bir mekanda hikaye devam edecek. Dizinin en az 2 sezon süreceğini ve Aras Bulut'la ilgili gelişmeden bahsetmiştik. Tekrar bahsedelim. Aras Bulut İynemli'nin bu sezon Atatürk projesi var. O nedenle dolu. Fakat bir sonraki sezon kendisi boşta ve Ay Yapım'la anlaşmalı. Yani Aile Çukur gibi uzun süren bir dizi olacağından ikinci sezon Aras Bulut'un diziye efsane bir giriş yapacağının haberini verelim. Çukur'dan hatırlarsak her sezon bomba isimler diziye dahil olmuştu. İkinci sezon Necip Memili, üçüncü sezon Nejat İşler, Barış Arduç gibi örnekleri verebiliriz. Aile dizisiyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.